Nehir küçük bir kız ismi yani. Büyük bir kız ismi sanmıyorum. Nehir.
Dur bu sefer bir diyelim. Bak şimdi ne diyorum bak.
Bring up voice chat.
Nehir.
Bak demedim mi oğlum?
<laughs>
<laughs> Küçücük kızlar.
Nehir.
Nehir!
Bring up voice chat.
<laughs>
Nehir ya, beni duymuyor musun? Açsana sesi.
Ya Nehir kızı niye duymuyorsun ya?
Nehir açsana sesini.
Arkadaşlar hepinize merhabalar.
Kes bir gül.
Bugün sizlerle ikinci sınıf arkadaşlarımla P U B G Mobile oynuyorum.
Ne sen kes boşuna. La. Hayır.
<laughs>
Ama biz böyle yapıyorduk. Evet yapıldı. Acaba mı? Hadi.
Kızlar beni duyuyorsunuz mu?
Tamam. Canım sıkılıyor ama sen canım sıkılma. Ben onun için.
Bu ne oğlum ya?
Oğlum dur şunları.
Nehir'e. Ben koyuyor mu?
Dur şunu ya.
Aman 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 aman. Bunlar köylü kızı bir de.
Evet. <laughs> Abi aklıma çok kötü şeyler geliyor.
<laughs>
<laughs>
Benim de.
Ahmet abi ya. Ne adamsın ya.
<laughs>
<laughs> Salak Ahmet.
Türkiye buraya da... Aha, adam adam adam.
Ya abicim bende yine silah yok. Çok normal değil mi bu? Artık normalleşti yani.
Bana
Aha.
tekliyle adam öldürüyorum ya.
Adam düştü. Bırak lan onları.
Ya Türkiye bana bırakır mısın?
Kız. Ha. Bırak bana bakayım. Eşek herif.
Ne oldu yine?
Cimcime ya. <laughs> Cimcime. Ya git yaşımdan git git. Paşa gönlümmüş lan bu, ben kız sanıyorum. Pardon. Kapısı kapalı.
Alo.
Efendim. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Ya Türkiye bende yine silah yok bir şey yok. Bu bütün köylü kızları çaldı her şeyi ya şerefsize.
Vallahi billahi ya. <laughs> Ben de bir şey bulamadım.
Abi öldürdüğüm herkesi çaldılar ya.
Ahmet bu, bu kızlar niye böyle?
Bilmiyorum.
Bıçaklayacağım ben bugün bu kızları ya.
Bombayı öldüreyim mi?
<laughs> Öldürsene lan Allah için. Ama bekle bir. Sesi açalım.
Dur.
<laughs> Allah.
Bombamı bul- bulayım.
Ne olur yapalım onu.
<laughs> Bomba bulursan bana ver, tamam mı?
Vallahi bakayım bir var mı bende? Yok, bende bir tane sis bombası var sadece.
Bulursan ver ama bana ver. Ben, ben yapacağım.
Kes lan. Tamam dedik ya. Kaç kere diyeceğim. Molotov kokteyli var.
Aa, molotof da olur bir dakika. Bu arada hala silah bulamadım.
Molotov kokteyli vereyim mi?
Ver.
<laughs> Gel gel yanıma.
Oh, silah buldum. Dur.
Dur bakayım, açıyorum sesleri, hangisi çok konuşuyor. Alo. Ferdi Gül. Lan. Ferda Gül.
Versene, ver ver. Türkiye ver.
Ne var?
Ne yapıyorsun? Bir şey diyeceğim, bir dursana.
Oyun oyun.
Bekle bir orada dur. Hayır hayır hayır, gel burada dur.
Canım ben de salak. Yedim lan yedim aynen. Aptal.
Aa.
Ya Ahmet ya. <laughs>
Kendin. Ben salak mıyım lan? Şerefsiz.
Evet. Salaksın.
Aa sana çekmişim.
Evet, çok salakça at.
<laughs> Sana çekmişim diyor.
Aptal.
Ne?
<laughs> Sana çekmişim diyor.
<laughs>
Ağzını
<laughs>
<laughs> Ay veletsiniz lan. Çok veletsiniz.
Lan lan kaçmasınlar.
Çok veletmişiz lan Ahmet.
He.
Öyle diyor.
Türkiye arabaya binsinler, arabayı patlatalım.
Ya koş.
Arabayı patlat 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 patlat.
<laughs> Patlatamadım.
Aptal. Aptalsınız. Tam bir aptal.
Aha Ahmet dur lan, adam var. Şurada ses geldi. Ahmet benle gelsene acil.
Kanki silahım yok diyorum, sen bana benimle gel diyorsun oğlum.
Ya sen gel gel.
Aptallar.
Sus lan.
Kes lan boş yapma.
Ben onların ne dediğini duymuyorum, kapat.
Gerizekalı.
Kes lan, boş yapma.
Kanka dikkat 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 dikkat.
Neye dikkat et oğlum? Oğlum kafadan çenene adam vardı, vurduk işte. Dur ya da ya şu birle değiştireceğim.
Ölürsen var ya öldürürüm seni.
Ahmet şaka maka.
İnşallah geberirsin.
beş elli altı
Şey yok bende ya.
beş elli altı fazladan varsa
Mermi yok, mermi, silah.
beş elli altı lazım.
Ne?
beş elli altı var mı?
Aa var var, gel burada var ama. Uzakta biraz. Adamı öldürdüğüm yerde.
Nerede oğlum?
Aldın mı?
Nerede? Yoktu orada.
Adamı öldürdüğüm yerde. O zaman bilmiyorum.
Yoktu yoktu almıştım.
Ha bende var, bende var, yanımda varmış, gel. Tam yolun ortasına attım, gel. Senin yedi altmış iki var mı?
Allah razı olsun. Ee, on beş tane var al.
Kullanmıyorsan ver.
Gel Türkiye'ye gidelim ya. Gel.
Gidelim hadi. Şurada ben motor görmüştüm, dur. Ha almışsın, tamam gel.
Gerizekalı.
Kızlar bineceğiniz mi?
He, bineceğiz aptal.
Değil mi? Siz bilirsiniz. Geliyoruz almaya. İsteyen binsin. İstemeyen binmesin yani. Ahmet yürü, Ahmet yürü yürü. Ahmet kafana sıçayım.
Hiç durmadan arabayı süreyim mi? Dinlemesinler.
<laughs> Yapsana öyle. <laughs>
<laughs>
Evet kızlar, ölüm arabası bu. Öleceğiz hepimiz şimdi bunda. Ya öküz.
Hayır. Gel, Türkiye.
Heh.
Gel.
Söyle.
Bak şimdi arabayı, arabayı durduracağım. Şimdi inip arabayı tarayacağım, tamam mı?
<laughs> Oğlum yazık lan.
<laughs> Tamam mı?
Sen zeki zannediyorsunuz biliyorsunuz değil mi?
Ben şimdi kanki kanki şimdi Nehir Özbakır'ı üzülüyorum sadece. Öbürküsü ölsün, önemli değil.
<laughs> Ne?
<laughs> Dört, dört numaraya yazık ki hiç kız konuşmuyor.
Nerede?
<laughs>
Sen kaç yaşındasın?
Ben mi?
Şimdi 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 şimdi.
Amına koyayım. Ya Ahmet ne yapıyorsun ya? Ahmet yürü Ahmet, arabada ben varım.
Oğlum niye niye yaptın?
Ya öküz kim sıkıyor bunlara?
Dur. Türker, Türker. Türker.
He.
Bir tane fişek attılar kanki. Gel gel, nereye gidiyorsun?
Ne attılar?
Gel gel gel.
Fişeğe fişeğe tamam tamam cıvıma cıvıma cıvıma.
Fişek attılar bize bir tane.
Aptallar fişeğe gidiyoruz. Gerizekalılar sizi. Fişek attılar görmüyor musunuz?
Boş yapmalar.
Salak bu kızlar ya. Bunlara beyin vermemiş.
Oğlum niye, niye arabayı bıraktın?
Kızlar sıkmaya başladı.
Aptal sensin. Al, al kaçtı.
Çok uzakta oğlum.
Oğlum bunlar dört yaşında ya.
Oğlum onlar çok uzakta ya. Boş ver.
Evet. Arabamız da gitti. Gerizekalılar. Balgam atacağım şimdi bak. Dum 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 dum.
Hani geliyorlar, geliyorlar.
Kapısı kapalı. Gel gel benle gel benle. Nereye gidiyorsun?
Bizi de alın kızlar, bizi de alın. Kızlar bizi de alın.
Bizi de alın lan. Bugi var zaten. Kızlar bizi de alın.
Nasıl sikeyim?
Ya bende loot yok. Alo Ahmet. İyice cıvıdık ya birader.
Bende de yok.
Şurada adam
O bende de yok.
Ya.
var, adam var, adam var.
Ya bırak ölsünler, boş ver gel.
Ya Ahmet şu an harbi çok acil loot lazım bana. Mermi lazım. Hiçbir şeyim yok.
Ne lazım sana?
Üf, mermi lazım abi, mermi. Başka bir şey lazım değil.
Mermin, mermin.
Silahlarım kötü de.
Ha.
Oğlum merminin türünde beş elli altı mı yedi altmış iki mi?
sıfır kırk beş bir de yedi altmış iki lazım.
Tamam toplar veririm sana.
Ver abi toplayıp. beş elli altı lazımsa bak ben buldum burada.
Bu lazım lazım.
Gel buraya.
beş elli altı lazım, bir de dokuz milim lazım bana.
Al al. Ya bir sus alır da.
Gel bu şey gel otuz milim dokuz milim ay yedi altmış iki var burada.
yedi altmış iki nerede? Aferin lan.
<coughs> Yani kırk beş arada sıfır kırk beş.
Enemies ahead!
Ana az önceki adamın ölüsünde beş elli altı vardı. Ben onu söylemeyi unuttum sana.
Git al.
Aa nerede bilmiyorum ki.
Ya Türkiye.
Oh. H dört M dört yüz on altıyı alayım mı lan? Şunun yerine alayım ya. Çok kötü bu silah. Bu da G'yi alayım, G. Ahmet M dört yüz on altı istiyor mu?
İstiyorum.
Gel burada var. Kaç tane şeyim var? Mermin.
yetmiş.
Al şunu da.
Oha. Sağ ol.
Ee, bende de bende yedi altmış iki lazım şu an. Aşırı acil yedi altmış iki lazım.
Sıkar attım buraya bak sıkar.
Scar lazım değil kanki. Bende mini Q var. Aha bak şurada da var bir yer. Aha bak Ahmet gel gel gel.
Hı, alan geldi. Ha orada mı? <coughs>
Aa yokmuş lan. Almış kim aldıysa. Öküzün biri almış. Ne yapacağız biz? Karşıyı yüzeceğiz mi?
Ge- Şey var mı üstünde? Gemi var.
Ha gemi. Doğru dedin. Abicim bıraksana şuraya bir tane loot ya.
iki x istiyor mu?
iki x. Um, olabilir.
Al.
Tamam sağ ol. Da karşı yürüyeceğiz kanka, bot yok buralarda.
Hep karşıda var olmuş. Görüyor musun şurayı?
Evet karşıda var.
Manzaranın tadını görüyorum ne güzel. Niye atladın?
Allah!
Türker, Türker ölüyorum. Eyvah. Oğlum canıma bak.
Evet var, benim de öyle oldu. Neyse yüz karşıda basarsın. Lan salak kızlar gelin siz de öleceğiniz. Birinci olacaksınız bizim sayemizde.
Türker abi bir dakika beklesene beni bak.
Ha.
Yan yana yüzelim bak. Bekle bir. Beklesene oğlum. Heh. Bir dakika. Yüz abi.
Hadi yarış.
S- sen de niye böyle şey? Garip, garip ben de garip yüzüyor. Değişik yüzmüyor mu?
Benim adamım zenci ya, Çinli yüzmeyi bilmiyor.
<laughs>
Ne bileyim oğlum. Ahmet abi bak.
Abi şeyim.
<laughs> Böyle yüzmeye devam hadi.
<laughs>
Birazcık sola dön, sola dön.
Dur dur dur. Bak bekle bak. Üstüme geç, üstüme geç.
Geçtim. <laughs> Hadi ya yüz salak çocuk.
<laughs>
on üç kişi kalmış lan şaka maka, hadi bakalım.
Çok büyük değil mi ya burası? Alan. Hep Çanak'la oynamaya alışmışız tabii. <coughs> Aa bunlar ölüyor lan. Aa ölüyorlar bunlar. Aa kara bak.
Ya bu kızlar harbi geri zekalı ya. Ahmet yazsana salak kızlar diye.
Boşver.
<laughs>
Kes lan aptal. Kendini çok mu zeki zannediyorsun?
<laughs>
Siz kaç yaşındasınız?
Bekle gitme gitme. Lan red zone red zone.
Giriş baba içeri, içeride bekle. Oğlum buraya doğru yürüyeceksiniz lan. Bunlar alana ölecek şimdi.
Alan. Evet alan ölecek.
<laughs> Oğlum çünkü adamlar yürümekten aciz ya. Bunlar kaç yaşındadır Ahmet sence?
Ne bileyim on on iki vardır.
Vardır. Ha. Ahmet Red Zone'da dışarı çıkıyorsun. Sen salak mısın?
Ölmem inşallah.
Red Zone'da direkt mi ölüyorsun yoksa bayılma var mı?
Bayıl, bayıl, bayıl. Lan oha.
Bak geri zekalı seni. Akılsızsın oğlum sen. Senin kafa da basmıyor.
Neyse ben ölmeyeyim de. Kızlar gibi kızlar da kurtarmaz bizi.
Ya,
Birinci olamazlar sonra. Gel.
oğlum bende hiçbir şey kalmadı ha basacak.
Yani Ahmet abi sen senin aklına sıçayım yani ya.
Sende var mı?
Var. Ay.
Oğlum niye?
Pardon, yanlış şeye bastım.
Aa,
Kit atıyorum bir tane.
ka- kaç tane var kesin?
Bir tane.
O zaman bandajın var mı?
Al ya, al gitsin ya, ne yapalım. Çanakkale Savaşı'nda da o dedelerimiz böyle savaşmış.
dört x var, dört, dört x var burada, gel.
Gel gel gel, bekle bekle Ahmet. Koş hemen şeye gidiyoruz. Loot'a gidiyoruz.
Nereye?
Şurada şurada koş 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 koş. Bin hemen şuna, bin hemen şuna. Hadi abim, hadi abim, ne yapıyorsun?
Senin için dört x aldım.
Ver bana dört x abicim. Yok olsa söylerim ben sana ihtiyacım. Hadi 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 atla atla atla.
Bak bizi birinci yapacak tek şey bir tane loot.
Nehir beni duyuyor mu?
Nehir seni duymuyor. Anla artık şunu.
Kanka şimdi açtım sesimi, öbürkülere kapattım.
Ben ne, nehire bir şey demedim ki oğlum.
Duyuyor musun beni? Ben seni duyamıyorum çünkü.
He.
Yok bak kızlarla konuş.
Bana mı diyorsun?
Adam var, adam var, adam var.
Nerede oğlum? Nerede adam?
Sanırım adam gördüm kanki, cidden gördüm.
İç, içeride mi?
Tam yetmişte, hayır yetmişte adam gördüm. Yok mu lan? Bak bak vurdu beni, vurdu. Ya öküz ya.
Var mı? Kanka arabaya atla gidelim.
Evet bence de gidelim.
Gelirlerse sıkıntı büyük. Atla aş- aşağı. Türker boş ver kanka bak. Gelirlerse sıkıntı büyük. Türker.
Tamam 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 dur bir bandaj basıyorum.
Duy- Duyuyor. Geldiler adamlar. Geldiler geldiler geldiler. Ağzına sıçayım.
Geldiler mi? Tamam sen sakin ol, alacağız alacağız, sakin ol. Morali bozma.
Bayıldım bayıldım. Bir tane daha geldi. Türker lütfen gel. Türker lütfen gel. Ya ağzına sıçayım.
Ya vurdum ya, vurdum.
Ya Türker adam bayılttım o kadar bir daha.
Ya bu kızlar harbi salak ya.
Oğlum niye gelmiyorsun ki sen?
İki tane gerizekalı birbirine bu... Çık Ahmet çık.
Oğlum niye gelmiyorsun ki sen sana? Arabayla gidelim dedim sana.
Ne bileyim ya. Sen ne yapıyorsun şu an Ahmet? Kızlar orada adam yok, tamam. Ölün ya, bir şey olmaz, hadi. Görüşürüz.